Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, yarın akşam inşallah mübarek Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz. Allahü Teala bu mübarek geceyi inşallah layıkıyla değerlendirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, diyor ki, kim inanarak ve mükafatını yalnızca Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'ni idrak ederse, değerlendirirse, ibadet ile geçirirse Allah o kulun bütün günahlarını affeder buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mübarek gece olarak sadece Kadir Gecesi'nden bahsetmiştir. Kadir Gecesi'nin ne kadar değerli olduğunu bizlere haber vermiştir. Şimdi inşallah kısacık Kadir Gecesi'nin önemi hakkında, değeri hakkında Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bizlere ne anlatmış ondan bahsetmek istiyorum değerli kardeşlerim. Rabbimiz Kadir Suresinde Kadir Gecesi hakkında bakın şöyle buyuruyor. Biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Allahü Teala diyor ki biz Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik buyuruyor. Demek ki Kadir Gecesi'nin önemi, değeri Kur'an'dan kaynaklanıyor. Kur'an nereye gelirse gelsin orayı değerli kılar değerli kardeşlerim. Mekke'ye geldiği zaman Kur'an-ı Kerim Mekke'yi Harameyn yapmıştır. Mekke'yi kutsal belde yapmıştır değerli kardeşlerim. Medine'ye geldiği zaman Kur'an-ı Kerim orayı Yesrib'den Medine yapmıştır. Peygamber şehri yapmıştır değerli kardeşlerim. Sahabe-i kirama geldiği zaman Kur'an-ı Kerim ne yapmıştır? Sahabe-i kiramı asr-ı saadet döneminde yaşayan en bahtiyar insanlar yapmıştır değerli kardeşlerim. İşte Kadir Gecesi'ni de Kur'an-ı Kerim hayatımızın en değerli gecesi haline getirmiştir. Bizler de Kur'an'la buluşmadığımız sürece, Kur'an'ı hayatımıza uygulamadığımız sürece, Kur'an'ı Allah tarafından bize indirilmiş bir kitap olarak kabul etmediğimiz sürece değerli kardeşlerim, maalesef hayatımızda bizler Allah'ın istediği gibi bir kul olma lütfuna nail olamayız. Allah'ın istediği bir kul olmamız mümkün değildir değerli kardeşlerim. Demek ki Allah tarafından değer görmek istiyorsak, o zaman bizler ne yapmalıyız? Kadir Gecesi'nde indirilen Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza uygulamalıyız. Kur'an'a göre yaşamalıyız değerli kardeşlerim.
Diyor ki Allahü Teala diğer ayeti kerimede, Kadir gecesinin ne olduğunu sen nereden bileceksin diyor. Kadir gecesinin ne olduğunu sen bilir misin? Yani bir kul olarak bizlerin Kadir gecesinin ne kadar değerli, ne kadar faziletli olduğunun anlamamız neredeyse imkansız değerli kardeşlerim. Yani Kadir gecesi bizim idrakımızın ötesinde çok değerlidir. Allah tarafından insanlara o kadar lütfedilecek bir gecedir değerli kardeşlerim. Ondan dolayı bu geceyi gaflet içerisinde geçirmeyelim. Bol bol tesbihat yapalım, bol bol namaz kılalım. Hatta en önemlisi değerli kardeşlerim, Kur'an'ın indirildiği gece olduğundan dolayı bu gece bol bol Kur'an-ı Kerim okuyalım, bol bol Kur'an meali okuyalım değerli kardeşlerim. Devam ediyor. Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır diyor Allahü Teala. Şimdi bakın burada bir incelik var. Bazı kardeşlerimiz burada 83 yıl hesabı yapıyorlar. Diyorlar ki Kadir gecesi 83 yıl kadar faziletlidir. Şimdi esasında buradaki incelik Allahü Teala diyor ki Leyletül Kadri hayrum min elfi şehr diyor. 1000 geceden 1000 aydan daha hayırlıdır diyor. 1000 ay kadar hayırlıdır demiyor değerli kardeşlerim. Yani 83 yıl hesabını şöyle bir kenara bırakın. Esasında o yönden de bir manidar bakış açısı vardır ama değerli kardeşlerim, şimdi ayeti kerimede Allahü Teala diyor ki bizlere 1000 aydan daha hayırlıdır diyor. Onun için Kadir gecesi, o geceyi ibadetle geçiren bir kimse eşsiz nimetlere gark olur. Allahü Teala tarafından sayısız lütuflara mazhar olur. Yani bizim aklımızın, idrakimizin alamayacağı kadar insanlara Allah tarafından lütuf edilir değerli kardeşlerim. Ondan dolayı Allahü Teala demiştir ki 1000 aydan daha hayırlıdır demiştir. Yani 1000 sayısı çokluk ifade eder. Yani çok faziletlidir manasına gelir Kadir Gecesi'nin olduğu gece değerli kardeşlerim. Bu kadar faziletli olan bir geceyi ne olur? Gaflet içerisinde yatarak, televizyon başında, ondan sonra film izleyerek, dizi izleyerek ne olur geçirmeyelim değerli kardeşlerim. Şimdi 1000 ay zikredilmesinin farklı bir amacı da olabilir. Nedir? 83 yıl hesabı şöyle de şu açıdan da bakılabilir. Yani 83 yıl neredeyse bir insanın ömrü kadardır. Allahü Teala belki de şunu demek istiyor. Yani siz Kadir Gecesi'ni layıkıyla değerlendirirseniz eğer, sanki bir ömür ibadetle geçirmişsiniz gibi size sevap yazarım, size mükafat veririm, sizi lütuflandırırım demek istiyor da olabilir değerli kardeşlerim.
Hangi açıdan bakarsak bakalım, 1000 aydan daha hayırlıdır deyip sayısız lütuflara mazhar olma bakımından da değerlendirsek veya insan ömrünün tamamına denk gelen bir insan ömrünün ibadetle geçirmesi açısından da baksak olsak değerli kardeşlerim, o zaman her iki açıdan da bakarsak bakalım biz bu geceyi yani boş geçirmememiz lazım. Bu geceyi ibadet ve taatle geçirmemiz lazım değerli kardeşlerim. Allahü Teala devam ediyor ayeti kerimede. O gece melekler ve ruh, Cebrail, melekler Kadir gecesinde Rablerinin izniyle her bir iş için yeryüzüne inerler de inerler. Ve o gece tan yeri ağarıncaya kadar esenliktir, selamettir buyuruyor Allahü Teala. Yani ne zamana kadar diyor? Sabaha kadar o gece Kadir gecesidir. Camiye geliyoruz, teravih namazını kılıyoruz. Sanki o gece Kadir gecesi bitmiş gibi insanlarda bir algı oluşmasın. O gece sabaha kadar Kadir gecesidir. O gece elimizden geliyorsa, mümkünse, güç yetirebiliyorsanız sabaha kadar ibadet ile geçirin değerli kardeşlerim. O gece yapılan iyiliklere Allahü Teala sayısız karşılık vereceğini, sayısız mükafat vereceğini işte bize Kadir Suresinde Allahü Teala anlatıyor değerli kardeşlerim. Ondan dolayı bizler Kadir Gecesi'ni gaflet içerisinde geçirmeyelim. Kadir Gecesi'ni güzel bir şekilde değerlendirelim değerli kardeşlerim. Hayatımızda belki de bu son Kadir Gecesi olma ihtimali vardır. Geçen sene Kadir Gecesi'nde aramızda olup da bu gece Kadir Gecesi'nde aramızda olmayan bir sürü Kadir kardeşimiz var değerli kardeşlerim. Ondan dolayı bizler sanki bu Kadir Gecesi'ni son Kadir Gecemizmiş gibi, bize başka bir fırsat belki de verilmezmiş, o gözle bakarak değerli kardeşlerim ne yapacağız? Bu Kadir Gecesi'ni ibadetle, taat ile, Kur'an'la, tesbihat ile, tevbe ile geçirelim değerli kardeşlerim. Allahü Teala inşallah bu Kadir Gecesi'ni hakkımızda hayırlı eylesin. Günahlarımızın affolmasına, ümmetin dirilmesine, birlik ve beraberliğine vesile eylesin inşallah değerli kardeşlerim.